Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Mehmet Balon 58 kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç tanıtımı yapıyoruz. İçinde bulunduğumuz araç 2013 model Kia Ceed Premium modeli. Gerçekten güzel, konforlu, rahat bir araç. Arkadaşlar araçta sürücü karşılama modu da var. Şu anda araca doğru yaklaşıyoruz. Kumandayı falan hiç kullanmadan. Gördüğünüz gibi aracın kapısına geldiğim zaman otomatik olarak kendisi estetik bir görünümü var yani aracımızın.
Farları da yakıyor aynı zamanda.
Bagajımızda bakarsak, Eyüp açsana bagajı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 380 litre civarında bir bagajımız var burada. Ayrıca bagajımızda gördüğünüz gibi bir çocuk arabası buraya çok gayet rahat bir şekilde sığıyor. Hatta benim çantam var. Hatta yanına da birkaç tane daha ufak tefek çanta koymak da mümkün. Yani şu an 2 tane 3 tane sırt çantası bu arkaya çok rahat bir şekilde sığar. Stop lambalarımız da aynen bu şekilde güzel. Görünüş olarak gayet iyi. Estetik. Altta tamponun altında siyah bir kısım var. O da gayet güzel duruyor. Egzozumuz orijinal böyle bu şekilde çok güzel. Yan tarafa geldiğimizde aracımızda 17 inç lastiklerimiz var. Bu da arabanın daha sürüş esnasında daha konforlu olmasını sağlıyor. Ön arka frenlerimiz disk. Onun haricinde camlarımızın kenarları krom kaplama. Kapı kollarımız gayet güzel. Aracın arka koltuğu da böyle gayet güzel geniş bir şekilde. Aracın üstü komple cam tavan. Ön taraftaki boşlukta zaten siyah renkli. Yani gayet şık duruyor. Gördüğünüz gibi aracın içi gayet aydınlık, ferah bir şekilde. Diz mesafesi arka koltukta gördüğünüz gibi gayet geniş. Yani ön koltukla arkadaşın ayaklarının arasında neredeyse bir karışa yakın mesafe var. Kafasına baktığımız zaman da tavanda da gene rahat 6-7 parmak daha fazla, hatta yarım karış bir mesafe var. Aracın ön tarafına geçtiğimiz zaman arkadaşlar Ha, parmakla mı?
Ta parmakla açılıyor.
Ha, parmakla da açabiliyorsunuz kapıyı gördüğünüz gibi.
Aynaları ve farlar aynı anda.
Evet, aynı anda farlar, aynalar açılıyor. Kapının kaplamaları plastik ama dandik öyle plastiklerden değil. Normal, güzel, idare eder bir şekilde. Onun haricinde burada 4 tane 4 camımız da otomatik. Burada çocuk kilidimiz var. Gayet şık bir kapı kolumuz var. Burada da koltuk ayarları var arkadaşlar. Yani bu koltukları iki kişiye göre ayarlayabiliyorsunuz. Hafızaya alıyorsunuz. Bir numaralı kişi diyelim ki aracın sahibi bindi. 2 numaralı kişi de aracın eşi. Yani araç sahibinin eşi. Ne oluyor? Bir ikiye bastığınız zaman ikincinin ayarladığı şekle, son ayarladığı şekle göre geliyor koltuk. Bas oradan.
Yani şu şekilde.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda araç kendi sürücü kendi kendine göre ayarladı koltuğu.
Hafıza
Onun haricinde arkadaşlar altta da gördüğünüz gibi böyle geniş bir cebimiz var. Aynı bu şekilde gördüğünüz gibi zaten bayağı bir şekilde doldurmuş. Burada kapıyı açtığımız zaman aydınlatması var. Ayrıca kapının altında da bir aydınlatma var. Evet, aracımız otomatik zaten. Debriyaj yok. Onun haricinde burada bir Kia Ceed şeyimiz, logomuz var. Kapı şeyin ön koltuğun ayarlarını da buradan yapabiliyoruz. İleri, geri, yukarı, sırt boşluğu falan hepsinin ayarını buradan yapabiliyoruz. Tamam.
ayna.
Arkadaşlar buradan aynamızın ayarlarını buradan yapıyoruz. Burada da otomatik işte veya manuele aynayı alıyoruz. Yani kapıyı kilitlediğimiz zaman isterseniz ayna kilitlenmiyor. İsterseniz kapıları kilitlediğiniz zaman aynayı buradan otomatik olarak kendisi de kilitleyebiliyor. Burada far aşağı yukarı, mesela gittiğiniz hıza göre buradan farı ayarlayabiliyorsunuz. Şehir dışı uzun yola çıktıysanız burada farı üste alıyorsunuz. Burada da butonlarımız mevcut. Onun haricinde arkadaşlar burada direksiyonun sol tarafında telefon bağlantıları var. Radyo sesini açıp kapatmak için tuşlarımız var.
Ses anonsu var.
Burada sesli anons var. İsterseniz bazı özelliklerini sesli olarak kendisi anons edebiliyor. Burada airbag'imiz var. Sağ tarafta da arkadaşlar hız sabitlememiz var. Hızımızı ayarlıyoruz.
Ekranımız tamamen dijital bir göstergeden ibaret. Yani bu şekilde, evet, hayalet gösterge dedikleri bu şekilde kapatıp tekrar bu şekilde tekrar açılıyor.
Hayalet gösterge dedikleri yani. Yan taraflarından isterseniz vitesi manuele alıp vites büyütme, küçültme yapabiliyorsunuz buradan.
Evet.
Sol tarafta sinyallerimiz var.
Sağ tarafta silecek. Zaten sinyaller, silecekler tamamen otomatiktir. Yani yağmur sensörleri falan direkt kendisi devreye geçiyor. Kademesini ayarlamak için bu kolu sadece kullanıyorsunuz. Farlar da aynı şekilde gece modlu farlar vardır. Hava karardığı zaman veya tünele girdiğiniz zaman otomatik olarak kendisi yakar. İsterseniz sadece LED modunda da ayarlayarak kullanabiliyorsunuz. Şurada gösteriyor farları zaten hangi modda kullanmak istediğiniz, tek mod, çift mod, yani sadece LED'ler veya farla beraber ortak yakım olarak kullanabiliyorsunuz. Saat olarak aracın saati şurada ince küçük bir gösterge koymuşlar. Burada sol tarafta sadece saati gösteriyor. Burada emniyet kemerinin takılı olup olmadığını ve airbaglerin aktif olduğunu gösteriyor. Ortadaki araba Şeklinde görünen kısımda aracın lastik hava inme şeylerini gösteriyor. Eğer lastiklerden biri inikse basınçlarını gösteriyor.
Lastik basınçlarını gösteriyor yani.
Şu an lastiklerimiz full dolu olduğu için eksik göstermiyor. Sağ tarafta da ısı derecesini gösteriyor. Bu ısı derecesi -4'ten aşağı düştüğü zaman araç sinyal verir. Yani araç kayma yapabilir diye bir yüksek sesle bir sinyal gönderiyor içeri ve sizin oraya bakmanızı sağlıyor.
Şurada saat ayarları var.
Saat ayarlarımızı buradan yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Burada hava ızgaralarımız var. Onun haricinde burada radyomuz var. Buradan o radyonun ekranından başka ne özellikler var?
Radyonun ekranında telefonla konuşma modu var. Direkt basıp Bluetooth bağlanıp telefonla konuşabiliyorsunuz. Buradan da yine direksiyondan da bunu kontrol edebiliyorsunuz. Burada ayar tuşları var. Frekans ayarları, hafıza alma. Yine geri görüş kamerası olarak burada onu da hemen gösterebiliriz. Bakın şu şekilde aracı geri vitese aldığınızda otomatikman arkayı gösterir. Aynı zamanda kameradır bu. Yine bir aşağıya geldiğimizde otomatik kapı kilidi, zaten araç hareket ettikten belli bir kısa sonra direkt otomatikman kapıları kilitler. Açmak istediğinizde açar. Kayma modu buradadır. Bastığınızda aktif edersiniz. Tekrar bastığınızda iptal edersiniz. Burada çift yönlü kliması var aracın. Klimayı yine off on tuşundan açıyorsunuz. Ve direkt otomatik herhangi bir tuşa bastığınızda kendiliğinden açıyor. Çift yönlüdür klima. İster o tarafa alıp ister bu tarafa alıp şöyle çifte çalıştırabiliyorsunuz. Buradan ayarları var. İşte alta üstte ısıtmalar burada.
Ayaklara, surata, işte gövdeye oradan ayar yapabiliyorsun.
Ayaklar. Evet. Aşağı kısma indiğimizde USB AUX bağlantısı var. Yine çakmaklığı burada. Burada ek bir çakmaklığı var.
Şarj yapabilirsin telefonunu.
220 çıkışı olarak, evet. Yine aracın ön kısmına doğru geldiğimizde burada otomatik park düğmeleri vardır. Hemen şu sol tarafta. Buraya basarsanız aracı park etmek istediğinizi size gösterir. Bakın ekranı alırsak dijital ekrana. Eğer sol tarafa park etmek istiyorsanız direkt solu gösterir. Tekrar bu düğmeye bastığınızda sol ve sağ olarak değiştirir. Aracı ne tarafa park etmek istiyorsanız yolun sağ tarafına veya sol tarafına tuşa iki kere basarak bu yönleri değiştirebiliyorsunuz. Tekrar buraya gelelim. Bu şu park şeyi sinyalleri, ön sinyalleri iptal edebiliyorsunuz. Tekrar aktif edebiliyorsunuz. Geriye doğru geldiğimizde vites kolu, burada otomatik freni var. El freni.
El freni otomatik.
Yine otomatik, evet. Yine şurada gizli bir kapakçık var. Kapakçığı açtığınızda işte çaydanlık için özel bir noktası var.
Kol dayamamız var.
Kapatıyoruz. Kol dayaması yine şöyle aerodinamik ileri geri hareket edebilir.
Evet. Ondan sonra aynamız karartmalı otomatik ayna.
Karartmalı, evet.
Yine burada bir gözlük cebi koymuşlar. Şöyle bastığınızda açılıyor. Gözlüğünüzü buradan alabiliyorsunuz. Buradaki diğer tuşlar tavanla alakalı, tek tuşla dokunup bırakıyorsunuz.
Tavan aydınlatması.
O komple kapatıyor. Açmak istediğinizde de
Aynalar şeyler, şu gölgeliklerimiz aynalı.
evet, aynalı. İki çiftle lambalı.
Aynalı, lambalı isterseniz lambayı yakıp sönün.
Bu şekilde.
İki tarafta da var zaten.
Tabii iki tarafta da aynı şekilde.
Aynen. Onun için haricinde aracın içinde başka anlatabileceğimiz zaten el tutmalıklarımız var.
Evet.
Arka taraflarda böyle askılıklarımız var. Arkadaşlar aracımızın iç kısmı da böyle.
Tek tuşa bastığınızda komple açma tavanı kendisi otomatik olarak açıyor. Ben elinizde böyle sabit tutmanıza gerek kalmıyor.
Aynen.
Komple tavanı tekrar bastığınızda istediğinizde yarı noktada bırakabiliyor bu tavanı. Bu da ayrı bir özelliktir.
Arkadaşlar içinde bulunmuş olduğumuz bu araç Eyüp Köroğlu arkadaşımıza ait.
Merhabalar, ben Eyüp Köroğlu. Aracım 2013 model Kia Ceed ve Premium modeli. Tabii bu aracımızın kasa olarak 3 modeli var. Concept, Concept Plus ve Premium olarak geçiyor. Kore yapımı bir araç bunlar. Kia, Hyundai gibi kardeş araçlar. Aracımızın 2008 yılında normalde Ceed olarak piyasaya çıkıyor. 2012'den sonra bir kasa değişimine gidiyorlar. Makyajlı kasa olarak daha spor. Yani o klasik Koreli görüntüsünden kurtuluyor komple. Aracın genel olarak kullanımı olsun, dizaynı olsun, içerideki bütün elektronik tasarımları olsun gerçekten 10 numara. Yani zaten şöyle ön konsola falan baktığımız zaman araç kendini gösteriyor. Tamamen bir uçak kokpiti gibi düşünebilirsiniz. Direksiyon full donanımlı. Buradan her şeyini kontrol edebiliyorsunuz aracın. Vitesi bile koldan kontrol edilebiliyor.
Aracımız 1.6 Common Rail dizel motor.
28.
128 beygir arkadaşlar. Aracımız bayağı kuvvetli, seri bir araç.
Aracımızın yakıt konusunda çok cimri diyemeyeceğim. Yani bir Renault grubuna göre değil tabii bu araçlar. Yani ortalama, yani bunun fabrika verileri şehir içinde 7.2 fabrika verileri gösteriyor ama normalde 6.5'e kadar rahat kullanılabiliyor şehir içinde. Tabii o bazen trafiğe göre de değişkenlik gösterebiliyor. Seri olarak serilik konusunda gerçekten performans olarak üst düzey bir araç. Ben daha önce Farklı model araçlar da kullandım ama gerçekten Ceed'den aldığım tat farklı bir tat. Aracın yol tutuşu, gidişi, hızı, sürati her şeyi çok güzel.
Yol tutuşu falan nasıl peki? Yani virajlara falan girdiğin zaman savurma falan yapıyor mu?
Yok, kesinlikle öyle bir durumu yok. Zaten aracın kendine özgü kullanım modelleri var. Hem konfort hem sport kullanım dizaynı var araçta. Yoluna göre, kullanım şeklinize göre direksiyonu ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Spor kullanımda direksiyon daha hafif dönüyor. Konfortta daha yavaş dönüyor. Ona göre de kullanımını ayarlayıp sürati gitmeniz gerektiği zaman da konfortu ayarlayıp direksiyonu daha seri, daha yavaş yapabiliyorsunuz.
Şunu da hatırlatmak istiyorum ben. Mesela bu direksiyondaki hassaslık ayarını yapan mekanizma, daha doğrusu bu elektronik bir mekanizma. Diyelim ki uzun yolda gidiyorsunuz, aracınız hızlandı, belli bir hızın üstüne çıktı. Bu direksiyonu yavaş moda aldığınız zaman birazcık tabii ki o modda direksiyonu aniden çeviremiyorsunuz. O sizin mukavemetinize karşı o da bir karşı mukavemet uyguluyor. Ne yapıyor? Hızlı giderken ani bir şekilde direksiyonu çevirmiyorsunuz. Kaza riskini azaltmış oluyor. Acemi insanlar için aslında bu çok güzel bir özellik.
Bu araç premium modelleri için özellikle konuşuyorum.
Evet.
Full donanım, aklınıza gelebilecek her türlü donanım araca koymuşlar.
Evet, araçta gerçekten çok fazla donanım var. Mesela kendi kendine park etme özelliği var. Bu çoğu araçta yok mesela.
Evet.
Zaten bunlar son birkaç senelik bir olay ama bu 2013 model olmasına rağmen bu araçta bu var mesela.
Yani 2013. Evet, aynen.
Onun haricinde mesela otomatik vites. Onun haricinde mesela otomatik ve manuel kullanabiliyorsunuz bunu.
Manuel kullanımı da var otomatik vitesin. Evet.
Vitesleri kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Onun haricinde hayalet gösterge var araçta mesela. Yani LCD ekranı normal motorun aracın hızını normal analogmuş gibi gösteriyor ama elektronik bir sistem.
Evet.
LCD bir ekran yani. Onun haricinde araç gerçekten konforlu, rahat bir araç. Güvenlik açısından da güvenliği de üst düzeyde olan bir araç.
Tabii tabii. Euro NCAP'ta 5 yıldız alan bir araç. Tavan 12 tane olarak biliyorum yani.
Kaç tane hava yastığı var bu araçta? 12 tane, yani premium modellerde 12 adet hava yastığı mevcut.
Evet. Evet, evet. Evet.
Bunlar da ne yapıyor? Bir araçta 12 tane airbag demek. Hepsi bunların maliyet demek. Ayrıca kendi kendine park etme sistemi, işte ne bileyim hayalet gösterge, arabadaki bulunan bütün dijital mesela klima var.
Evet.
Sağ mesela.
Çift yönlü klima olayı onu da koymuşlar.
Yani
Aynı zamanda çoğu otomatik araçta olmayan bir farklı bir özelliği var. Yani yolda giderken, düz giderken diyelim.
ileri doğru giderken yani.
Yani aracı aynı bir şekilde geri vitese takabiliyorsunuz. Mesela acemisin veya yandan işte birisi müdahale etti böyle.
Yanlışla acemisin. Oldu. Geri vitese taktın.
Arabada hiçbir değişiklik olmuyor. Yani herhangi bir şanzıman da orada burada hiçbir sorun olmuyor. Araç yavaşlayıp 7 kilometreye kadar hıza düştüğü anda bu sefer geri vitese geçtiğini kabul edip geri geri gitmeye başlıyor. Bu da çok farklı bir özellik. Diğer herhalde hiçbir otomatik arabada olmayan bir özellik bu.
Evet, gerçekten yani şanzıman için özellikle çok faydalı bir şey.
Aynen.
Yani şanzımanın zarar görmemesi açısından baktığın zaman. Şu an mesela bakın bayağı bir engebeli böyle bozuk tamirat yapılan bir yoldan geçtik ama arabanın içinde o kadar fazla bir etkileme yok yani.
Evet.
Aracın aynı zamanda şöyle de bir özelliği var. Aracı park edip çıktınız ama araçta atıyorum park modunu almadan park ettiniz arabayı. Kapılarını kilitlemiyor araç. Seni uyarıyor. Gir diyor aracını, park modunu alarak park et aracını. Bu gibi de farklı özellikleri var.
Adam arabayı mesela vitesteyken istop ediyor. Bunlar aslında yanlış şeyler yani.
Aynen.
Otomatik şanzımanlı arabalar için yani hasar açabilecek şeyler. Tabii bir seferde belki hasar açmaz ama bunu sürekli yaptığın zaman ne oluyor? Bunların hepsi hasara bir sebebiyet oluyor.
Evet. Yani sürekli o şekilde kullanımlar ileriki zamanlarda ciddi maliyetli hasarlar meydana getirebilir.
Şey ya.
Evet, aracımızın yine işte far sensörü, yağmur sensörü, bunların hepsi var. Tünele girdiğiniz zaman zaten farlar adaptif fardır.
Bunda adaptif far dediğin, viraja girdiğin zaman direksiyonu sağa çevirdiysen, sağa doğru dönüyorsan farların yanlarında bir lamba daha yanıyor.
Tabii. Aynen. Ne tarafa dönüyorsan o taraftaki yanıyor.
Ha. Ha. Döndüğünüz tarafın farı devreye giriyor, yanıyor. Ne yapıyor? Döndüğünüz tarafın da yanları da görüyorsunuz. Olabilir ya, yanında bir çıkıntı vardır, bir şey vardır veya bir orada karanlıkta olduğu için koyu renkli bir şey vardır, göremeyebilirsin mesela.
Evet.
Veya insan olur göremezsin, hayvan olur göremezsin.
Aynı tabii. Şimdi aynı zamanda aracın zaten kendi kendine park özelliği olduğu için aracın dört tarafında üst düzey bir sensörleme sistemi var. Yanlarda da var bu emniyet açısından.
Emniyet açısından.
Yani park ettiğiniz anda zaten her yerden ötmeye başlıyor. Yani yaklaştığınız her nokta size sinyal olarak geri dönüyor ve ne kadar mesafeniz kaldığını oradan anlayabiliyorsunuz.
Peki bu araç ailelere uygun mu? Araba şimdi mesela arkası falan şöyle baktığım zaman mesela sen rahat oturuyorsun, ben de rahat oturuyorum.
Evet.
Arkaya baktığım zaman yeterli bir alan var yani. Zaten bütün araçlarda da yani lüks araçlarda da arkada 3 kişilik bir koltuk var. Bunda da arkada 3 kişilik koltuk var. Yani bu demek oluyor ki bu hani normal bir aileye uygun bir araç yani.
Evet.
Hani çok dar bir araç değil yani.
Evet, yani koltuk dizaynları burada çok önemli araçlarda.
Evet.
Bunların koltukları tamamen aerodinamik yapıda bir koltuk.
Aynen.
Oturduğunuz zaman sizi kavruyor yani. Onu da ayrıca belirtelim.
Yani aileler bu aracı kullanabilir.
Rahatlıkla, rahatlıkla, evet.
5 kişilik bir aile çok rahat kullanabilir bu aracı.
Evet, rahatlıkla.
Onun haricinde bu aracın ikinci el piyasası falan nasıl? Diyelim ki insanlar rahat rahat alıp satabiliyor mu bu aracı? Gerçi Kia deyince akla ilk gelen modellerden biri Kia Ceed mesela.
Gerçekten çok tutulan bir kasası.
Sorento, ki Ceed.
Evet.
Gerçekten Avrupa'da da bu arabalar bayağı var yani.
Yani özellikle 2012'den sonra bu araçlar komple kasa değişimine girdiği için, yani Sorento'lar olsun, Sportage'ler olsun komple bir kasa değişimine girdi bu araçlar.
Evet.
Ceed'ler de dahildir.
Yani ilgi çekici, albenisi olan bir araç oldu yani gerçekten.
Evet, oldu.
Zaten dış çekim aracın dışını da gördük. Gerçekten çok güzel.
Tabii tabii. Yani Kia Ceed ben daha önce Kia kullanmamıştım ama bu aracı aldıktan sonra gerçekten bu kadar donanıma sahip olduğunu aldıktan sonra öğrendim ve
Açılır tavan da var mesela. Değil mi?
evet, tabii tabii. Açılar, full açılır tavanı var bunların.
İkinci el piyasasından bahsettik ama fiyatları nasıl şimdi bu araçların diğer modellere göre, ne bileyim hani mesela bu şimdi bunların klasmanında olan araçlar işte Golf veya bir BMW'nin i3'ü.
Evet.
Bunlar aşağı yukarı aynı konseptteki, aynı sınıftaki arabalar yani. Onlara göre fiyatını değerlendirirsek nasıl?
Evet. Ya bunların fiyatı onlara göre aşağı yukarı o klasmanda devam ediyor. Fiyatlarda çok düşme olmuyor Kia olduğu için. Ve piyasası gayet hareketli bir piyasası var bu aracın. Çünkü bu araca binen ikinci aracını yine Kia olarak almayı düşünüyor.
Şimdi Eyüp'cüğüm, aracı almak isteyenler olursa onlara neler söylersin? Tavsiye eder misin? Ne bileyim, adam ekonomiye gidiyorsa, ekonomik düşünüyorsa bu aracı almalı mı? Veya ne bileyim güvenliği düşünüyorsa bu aracı alabilir mi?
Evet. Şimdi aracı şöyle 2-3 başlıkta ayırabiliriz. Güvenlik kesinlikle güvenlik üst düzey bir araç güvenlik noktasında. Kullanım olarak yani o noktada da üst düzey bir araç. İster yavaş kullanın, ister hızlı kullanmayı sevin. Nasıl isterseniz araç o şekilde gidiyor.
Yani sporda kullanabiliyorsun.
Tabii tabii.
Konfortta da rahat, ekonomik olarak kullanabiliyorsun.
Aynen.
Konfortta zaten ekonomik olarak kullanıyorsun.
Tabii. Aynen. Ama yakıt olarak çok bir şey söyleyemeyeceğim. O biraz kullanıma bağlı olarak yakıtı aşırı yakabilen bir araç.
Şimdi mesela benim arkadaşlarım, bazı arkadaşlarım diyor ki bu araba diyor 7,5 litreden aşağı kolay kolay düşmüyor diyor. Sen diyorsun ki ben diyorsun normal kullanıyorum. Hatta göstergeye baktık 6,5 litre civarı şu anda 100 kilometrede.
Evet. O biraz ya, kullanıma bağlı.
Kullanıma bağlı yani bu yakıt durumu.
Zaten ön panelde bir potansı var bunun.
Evet.
Gaza bastıkça o potans böyle doluyor. O oradaki bir noktası var. 10 ile 20 arası. 0, 10, 20. 0-10'a kadar kullanırsanız gayet ekonomik kullanılıyor bu araç. Ama ondan sonra zaten bir hıza geçiyor. Ve o limitte sürekli kullanırsanız araç bir tık daha fazla yakar yani.
Evet.
O da bu aracın bilinmeyen bir özelliğidir. Yani alıp da böyle basa basa giderseniz, onun üzeri sürekli üzerinde kullanırsanız bu araç 8'den aşağıda düşmez yani.
Yani tabii ki. Zaten aracın yakıtı aslında normalde insanlara bağlıdır. Tabii ki çok yakan araç için demiyorum ama normal bir aracı çok gaza basan bir adam zaten ekonomik olarak kullanma şansı yok yani.
Evet, ayrıca bu araçların yani dediğim gibi 3 başlık altına topluyoruz. Güvenlik, konfor ve yakıt.
Evet.
Ve piyasa olarak da gayet hızlı bir piyasası olan bir araç. Kia Ceed modelleri için özellikle konuşuyorum.
Evet.
Fiyat klasmanı da yine Golf ve BMW i3 tabii o kasalarla,
i3 işte ne bileyim. Audi'nin
Audi'nin A3 kasaları ya aynen o kasalarla eşdeğerdir.
A3 kasası. Hatchback. Arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izlediyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.